Selamünaleyküm. İkinci cüzün 37. sayfası dördüncü dersimiz. İkinci cüzün dördüncü dersi. İki parça haline gösterebiliyorum. Çok yakın ayarlamışım videoyu. Tamam. Şimdi miyop. Reis, miyop, mavi ve geldik Maki 37. Bu ikinci cüzün çivileri, sayfa çivileriydi. Söylediklerim. Şimdi bakıyoruz. İkinci cüzün çivisi sazan. 17 komediden biz Keloğlan'ı kullanıyoruz. 37 maki. Maki bilenler biliyor zaten. Bilmeyenler için söylüyorum. Kısa ağaçlardan oluşmuş ormanlık alan. Öyle bir alanda Keloğlan'ın geziye çıktığını düşünüyoruz. O sırada maki alan ormanında bir dere yatağına geliyor. Orada da sazan avlayıp kovasına doldurmuş bir balıkçı var. Fakat kovası orada, balıklar içinde. Ondan sonra balık tutmak için kullandığı olta orada ama adam yok. Şimdi bu adam nerede diye sağına soluna bakınırken maalesef adam zannederim dereye düşmüş, orada boğulmuş, derenin kenarında duruyor. Hemen Keloğlan koşarak ailesine haber veriyor. Bakalım olaylar bundan sonra nasıl gelişiyor. Kalemimizi alalım. Ahmet bir başla annem. Evet. وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ.
وَالَّذ۪ينَ
يُتَوَفَّوْنَ.
يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ.
Sizden ölen kişi, minküm, vefat eden kişi.
Ve yezerûne ezvâcen
Yazık oldu arkasında kalan eşine.
Yeterabbesûne bi enfusihinne.
Evet, enfusihinne. Kendi nefsine, kendi başına ne yapacak? O bekleyecek. Yeterabbesne, tek başına ne yapıyor? Bekleyecek. Bir enfusihinne, nefsiyle tek başına bekliyor. Ne kadar?
Erbaate
Erbaate
eşhuri ve aşra.
Aşra. 4 ay 10 gün tek başına evinde ne yapacak? Bu dul kalan zevcesi bekleyecek. Buna ne deniyordu? Fıkıhta iddet. 4 ay 10 gün kadın evinden çıkmaz. Çıkamaz. Ayet sabitlemiş. Evet.
Eşi vefat ettikten sonra.
Aşra. Fe izâ belagna ecelehunne
Belli olan bu ecel tamamlandıktan sonra
felâ cunaha aleyküm
sizin üzerinize bir günah yoktur.
fîmâ fealna fî enfusihinne
Enfusihinne, kendi nefsi için yapmış olduğu faaliyetlerden, marufa uygun kendi nefsi için yaptığı faaliyetlerden diyor.
bil ma'ruf.
Bu iddet bekleme bittikten sonra, ecel tamamlandıktan sonra diyor, belirlemiş ayet. Bundan sonra o kadının kendi nefsi adına yapmış olduğu faaliyetlerden size bir günah yok. Marufa uygun olan. Dur şunu ben bir çekeyim. Deyip titreyip duruyor. Bozduk. Tamam. Devam et.
Vallahu bima te'melûne besir. Habir.
Allah amellerinizden haberdardır.
Ve la cunaha aleyküm.
Size günah yok. La cunaha aleyküm.
Ve la cunah.
Yok günah size. La, yani la'nın günah olmadı manasına.
Anladım.
Olumsuzluk eki getirdi. Ve la cunaha aleyküm. Size günah yoktur.
Fîmâ arradtum
Arz etmenizde bu dul kadına, dul olan, eşi vefat etmiş olan kadına arz etmenizde bir günah yoktur. Neyi arz etmelerinde?
bihi min hidbetin nisai.
O kadınla nikahlanmak istediğinizi ona arz etmenizde, ona söylemenizde bir günah yoktur.
Nisai ev eknantum fi enfusikum.
Ya da kendi nefsinizde saklamanızda. Hani bu kadın iddetini doldursun, ben bu kadınla evlenmek istiyorum diye kendinizde saklamanız. Ya da diyor ona arz etmenizde, hani iddetin bitince ben senden evlenmek istiyorum demenizde diyor bir günah yoktur sizin üzerinize.
Alimallahu enneküm
Bilir Allah enneküm sizin
setezkurûnehunne
zikredeceğinizi ona zikredeceğinizi Allah bilir.
velakin la tuvaiduhunne
Velakin diyor la olmadı. Ne olmayacak? Tuvaiduhunne, onunla vaatleşmeyin sırran, sırlı olarak gizlice onunla vaatleşip buluşmayın. Gizlice onunla görüşmeyin.
İlla en tegulu kavlen ma'rufa.
Marufa uygun kaviller söyleyebilirsiniz. Sözler söyleyebilirsiniz. İlla en tekulu deyiniz kavlen ma'rufa. Marufa uygun olan sözleri ona söyleyebilirsiniz. Bu dul kadınla evlenmek isteyen adam arasındaki tek yasak olan şey ne? Gizlice vaatleşip görüşmeleri. Bu iddet bekleyen kadın için. Devam edelim.
Ve la te'zimû عقدة النكاح.
Tazimde bulunup ukdeten nikah, onunla nikahlanmayın.
Hatta beyluğal kitabı.
Hatta yebluğal kitabı ecele, o farz olan ecel bitinceye kadar.
Yebluğal kitabı. Ecele. Ve'lemu ennallâhe ya'lemu mâ fî enfusikum.
Ve'lemü, bilin ki Allah, ennallâhe ye'lemü bilir, mâ fî enfusiküm, nefislerinizde olan şeyi bilir.
Fehzeruh.
Fehzeruh.
Tamam.
Burayı hatırlamadım. Gitti o.
Fehzeruh.
Evet. Allah sizin nefislerinizde olan şeyi bilir. Nikahlamayın. Zaten o ecel bitmeden yapılan nikah sahih bir nikah olmuyor. 4 ay 10 gün kadın beklemek zorunda. Evinde, dışarı çıkmadan. O ara yapılan nikah sahih bir nikah olmuyor. Evlenmiş olmuyorlar.
Ve'lemu ennallâhe gafurun halîme.
Halim.
Halim.
Duruyorsun. Ve de diyor bilin ki Allah nedir? Bağışlayan ve halim olandır. Halimin manasını hatırlayamadım. Devam edelim.
La cunaha aleyküm.
Size günah yoktur.
İn tallaktumun nisâe.
Bu kısım boşanmayla ilgili bir kısım. Buraya bu böyle şeyi sayfayı ikiye bölebiliriz. Yeterli de olur. Birinci bölüm. Vefat etmiş bir zevcenin bekleme iddetinden bahsediyor ve onunla nikahlanmak isteyen bir kişiden bahsediyor. Yani nasıl davranmaları gerekiyor? O davranış şekillerini söylüyor. Şimdi buradan itibaren de boşamayla ilgili. İkinci bölüm boşamayla ilgili. Başlayalım.
La cunaha aleyküm.
Size günah yoktur.
İn tallaktumun nisâe.
Boşamanızda kadınları
Ma lem temessuhunne.
temas etmeden, onlarla temas etmeden boşamanızda size bir günah yok.
Ev tefrizu lehunne.
Ev tefrizu lehunne. Ya da diyor mihir belli olmadan. Tefrizu lehunne feriyah, farz olan o hani mihir belirleme, farz diye bahsetti mihir.
Feriza.
Mihir belirlenmeden, temas etmeden ya da diyor mihir belirlenmeden onlarla boşanmanızda size bir günah yoktur. Hı.
Ve metti'uhunne
Onları metalandırın. Hani mihir belli olmadığı için ne verileceği belli değil ama diyor onları metalandırın.
alel musi'i kadruhu
Müsait olan, yani zengin olan kendi kudretince lehu ve
ve alel muqtiri
muktiri, muktedir olamayan, gücü az olan, fakir olan diyelim. Kaderu, kaderuh, kendi kaderince, kendi kudretince metalandıracak.
kadru.
Bu nedir? Mihir belli olmadan boşanınca.
Devam edelim. Daha bunun detaylarını fıkıh kitaplarında öğrenmemiz gerekiyor. Sadece burada ayette bahseden mevzuyu ben size anlatıyorum.
Meta'an bil ma'ruf.
Marufa göre metalandırın. Bil maruf. O bulunduğumuz yörenin örfüne, adetine göre bir metalandırmada bulunulacak. Evet.
Hakkan alel muhsinin.
Hakkan, haktır.
Hakkan
Alel muhsinin, iyi olan insanlar için bu bir haktır. Ve borç hükmüne geçiyor. Yani o metalandırmayı yapmaları lazım. Evet.
Ve in tallaktumuhunne
Boşadınız onu
min qabli
önce min kabli
en temessuhunne
temas etmeden onu boşadınız.
ve kad faraltum lehunne
Katiyen farz oldu size, belirlenmiş olan bir mihir var arada.
Feridatan Fenisfu.
Evet. Onun o farzın, yani o belirlenmiş olan mehrin yarısı kadına aittir.
Ma feradtum
Ma feradtum
illa en ya'fune
illa en ya'fune. Af ederse ev
ev ya'fuvellezî biyedihi
o nikah ukdetün nikah. Nikah akdi kimin elindeyse ya da nikahlanılan kadın. Hani ben istemiyorum mihri deyip tamamını nikahlandığı adama iade edebilir. Ya da nikahlayan adam ne mihir şey yaptıysa ben bunu olduğu gibi sana veriyorum diyebilir. Böyle bir af ve bir bağışlama yapabilme haklarına sahipler.
Ve
Bekle anneciğim.
Tamam.
İlla ey yerfü, yerfü affetti, yerfune ev ya da diyor yakfu vellezine biyedihi ukdetün nikah. Nikah kimin elinde ise o bağışlarsa. Ve en işte bu bağışlama olayını Allahu Teala ne yapıyor?
Ve en te'fu akrabu.
Ve en te'fu affetmek. Aftan geliyor bakın şuradaki kelime iki harften çıkarıyoruz.
Akrabu.
Af akrobu akrabadır neye?
Littakva.
Littakva. Akraba bizde nedir? Yakın akrabalarımız işte akraba. Dayımız, amcamız, halamız, yakınlarından uzaklara kadar amcazadeler, dayızadeler akraba. Bu diyor takvaya akrabadır. Daha yakındır. Yakınlarımıza biz akraba diyoruz ya.
Ve la tansebul
Tansevül
fadle
fadle beyneküm, aranızda fazileti, iyiliği, iyi davranmayı ne yapmayın? Unutmayın.
Ve la tensevul fadle beyneküm.
Beynek. İnna Allah bima te'melûne besir.
İnnallâhe besir. Buradaki olayı nasıl yaparız? Şimdi Keloğlan o vefat etmiş olan balıkçının ailesine haber veriyorlar. Balıkçının ailesi geliyor, defnediyor bunu ama onun nikahlı olan karısı var. O karısının 4 ay 10 gün iddeti var, evinde bekleyecek. Fakat bununla evlenmek isteyen de bir adam var. Şimdi bu adamla o kadın nasıl davranmaları gerekir gibi sırasıyla bunu ne yapıyoruz? Birbirine bağlayarak ayetlerimizi ezberliyoruz. Allah'a emanet olun diyecektim ki demeden önce. Bu sayfayı çalıştıktan sonra hemen dönüyorsunuz. 38 mavi seccade sermiştik. Namaz kılıyorduk. Hafız namaz kılacak. Orta namaz diye başlıyor ayet. Buraya geliyoruz. Miyop gözlüklerini takmış o kısa kısa Yahudiler nebilerinden bir kral tayin etmelerini ve Allah yolunda savaşmalarıyla ilgili bir talepte bulunuyorlardı. Burada da reis o savaşın Dalut belirlendi. Onunla savaşa gidiyoruz. Savaş esnasında neler, yol esnasında neler yaşanıyor, savaşta neler oluyor. Onunla ilgili sayfalarımızdı. Bunları ne yapıyoruz? Tekrar edip ikinci cüzün dersini bitiriyoruz. Allah'a şimdi emanet.